Eskişehir'de 23-29 Ekim tarihleri arasında her 100 bin kişide görülen koronavirüs vaka sayıları 219,17 olarak açıklandı. Koronavirüs vaka sayılarının kentimizde son 3 haftadır düşüşte olması umut verdi. Eskişehir'de 9-15 Ekim tarihleri arasında 100 bin kişide görülen vaka sayısı 256,97 olarak açıklanmıştı. Ardından 16 ve 22 Ekim tarihleri arasında da 100 bin kişide görülen vaka sayısı 244,37'ye gerilemişti. Son gelen verilerle Eskişehir'de vaka sayısının 3 haftadır düşüşte olduğu görüldü. Her 100 bin kişide görülen COVID-19 vaka sayıları İstanbul ve Ankara'da da azalırken İzmir'de ise arttı. Covid-19 vaka sayısı İstanbul'da 292,02, Ankara'da 287,85, İzmir'de ise 64,81 oldu. Vaka yoğunluğu bir önceki haftaya göre en çok artan 10 ilse Yalova, Osmaniye, Balıkesir, Ordu, Çanakkale, Kırklareli, Tekirdağ, Bilecik, Antalya ve İzmir oldu.